Belli kahramanlık yerleri vardır. Mesela bundan 1000 sene önce doğsaydın kahraman olmanın yolu ya padişah olacaksın ya ordu komutanı olacaksın. Şimdi yeni kahramanlar iş dünyasından çıkıyor. İş dünyasından özellikle teknoloji bazlı kahramanlar. Eskiden bunu Steve Jobs karşılıyordu. Yani Steve Jobs teknolojinin ayak basılmamış topraklarında yürüyen, kimsenin yapamadığını yapan ve başardıklarıyla şaşırtan, wow bunu da yaptı. Aynı zamanda topluma yararlı bir şeyler yapan. Bu anlamda Steve Jobs örnekti. Steve Jobs'ın ölümüyle beraber Elon Musk onun yerini aldı. Teknoloji kahramanları. Şimdi Türkiye'de tabii ki az önce de onu da şey yapıyordun, söylüyordun. Hani Türkiye'de neden Elon Musk çıkmıyor? Meşhur soru hani.
Ya biz bekliyoruz şimdi, örneğin dünyada Elon Musk var, Türkiye'deki artık o kadar dehalar var ki niye bizde yok?
Evet. Evet. Şimdi bunun birinci nedeni ölçekle ilgili bir şey. Şimdi Amerika'da bir şey yapıyorsan, bir uygulama bile yapsan, bir web sitesi bile yapsan, şimdi bir dil avantajın var. Şimdi Amerika'nın kendi nüfusu zaten 330 milyon civarında düşünürsen, bir de İngilizce bilen dünyada 1,5 milyar insan var. Adam İngilizce bir kitap yazsa, bak 1,5 milyara dünyada hitap edebiliyor direkt. Ama bizde 85 milyon nüfusumuz var. Şimdi bir kere ölçekten Türkçe kitap yazarsan 85 milyon içerisinde şey yaparsın. Amerika'da bir yazarla tanışmıştım. Adam benim rakamı duyunca, yani satış rakamını, bir anda eline hesap makinesi falan, sen Amerika'da doğsaydın diyor. Hani İngilizce'de bu başarıyı kazanmış olsaydın inanılmaz bir rakama ulaşmış olacaktı. Yani birincisi dil avantajları var. İki ülke, yani Amerika bugün dünya ekonomisinin %25'i, Türkiye dünya ekonomisinin %1'i. Yani tüm dünyadaki ekonominin %1'i biziz. Kısacası adamın doğduğu yerdeki o coğrafi ve ekonomik avantajı nedeniyle tamam Amerika'nın en başarılısı ama dünyanın en başarılıları arasında olmasını sağlayan Amerika'da doğmuş olmasının getirdiği bir avantaj var. Bunu kabul etmek lazım.
Peki sen onda ne gördün yani başarı? Ne yapıyor sence o başarısı için? Hani okudun.
Başarı, iştah, zeka, yetenek ve saplantılı bir odaklanma. Yani şöyle bir şey. Bir, başarı iştahı yüksek.